Ee,
Kaktüsümün çiçekleri büyümüş.
Nurettin'in kaktüsünü gördünüz mü? Bakın arkadaşlar.
Bura benim mekanım.
Evet, burası Nurettin'in mekanı. Kaktüsü dördü bir açacak. Bir tane açtı, soldu.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane çiçeği olacak bir gün.
Evet ama şu an dördü bir açacak.
Şurada.
Şunların dördü bir açacak.
Evet.
Büyük ihtimalle yarın açar Nurettin.
Oo, güzel.
Bak bu kaktüsün de böyle oldu.
Pembeleşmiş.
Uçları sanki çiçek açmış gibi.
Evet, çok güzel olmuş. Şimdi asıl gelelim benim oğluma. Benim çileklerim nerede?
Ha.
Akşama siz onları biri alacak, çalacak. Ben o yüzden çiçek, çileklerimi almam lazım. Çileklerimi al.
Arkada. Makasını falan hazırladı ki çilek toplayacak şimdi.
Niye akmıyor ya? Su açık.
Şey, hortumun içindeki suyu akıtıyor. Nurettin, domateslerimiz daha diker dikmez çiçek açtı biliyor musun?
Ne oluyor?
Bilmem ki ses geliyor.
Vallahi demek ki bu sefer bir şey yok sulaması. Nereye mi saklar?
Şimdiden çiçek açmaması gerekiyor ama.
Aç, aç. Bir şey olmaz. Çilekler nereye kaçırdı ama?
Çilek toplayacak. Sanki çok çilek var.
İki tane var işte. Baksana. Şunlar kıyıp toplayamam ki ben şimdi. Kocaman olması lazım bunlar.
Hı? Bunlar ama yemelik olmuş.
Evet.
Bunları al sen.
Bir. Bu iki.
Tamam.
Üç. Bu olmamış. Bu da olmamış.
Olmuş olmuş. Sana yemelik çıkmış.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Bir tane daha var Nurettin.
O çok küçük ama.
Yarın olmuş olur.
Ya bu daha yeşiller duruyordur.
Burada var mı?
Daha olmamış. Sarı daha açıyor. Başka. Ha, bu da beyaz.
Sen dua et ki. Süheyla gündüzleri oruç. Nurettin bir tane de burada var.
Hayır hayır. Bu da bunlar da olmamış.
Hı.
Bunlar ne böyle? Bak.
Olgunlaşıyor işte.
Ee, bunlardan büyük.
He?
Bunlardan büyük.
E şeyine göre işte. Büyüme hızına göre. Bence şunu almalısın. Bu olgunlaşmış. Bu büyümez.
Git. Şöyle yemeyecek benim. Başka çiçek.
Yok.
Çilek.
Çiçeğin elli mi?
Bunda vardı bir tane.
Şu. Bu olgunlaşmamış ama istersen al.
Yani bu evet. Yok geçmiş.
Şuradaki de daha olgunlaşmamış.
Gel gel.
Başka yok ki.
Gel gel. Var.
Babam egzozumun içine çiçek dikmedi değil mi?
Hayır.
Duruyor değil mi hala?
Dikmedi.
Söz aldım taktırmıyorum bana.
Egzozun içine çiçek dikilir mi?
Babam dikeceğim diyor.
Şeylerimiz açtı biliyor musun çiçeklerimiz? Bak karşıda.
Hiç umurumda değil. Şu an ben çağlaya gidiyorum.
Onu makasla toplayamaz.
Ne?
Onu makasla toplama.
Onu elimle topluyorum.
Birkaç tane büyüklerinden al.
Nerede ki göremiyorum.
Gözün önünde bir tane var, ben buradan görüyorum.
Ay, bilgisayarın başında şeyim ya, sürekli güneş çarpıyor.
<laughs> Bir tane koparayım mı senin için?
Vallahi göremiyorum. Göremiyorum. Aa, aa. Ben koparacağım.
Tamam. Bak orada var bir tane de.
Bilgisayardan sonra. Hayır. Bak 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 bak.
Orada var iki üç tane. Çok yiyemezsin ama ekşi, birkaç tane al.
Üç tane de bundan. Erik.
İki tane de Süheyla'ya al bari.
Hayır. Şimdi kendi alsın ya. Dün gece terör estiriyordu benim odamda. Şimdi kendi alsın. Ben bir tane daha alacağım kendim. Şöyle karşısında nım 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 yiyeceğim.
Tamam. Süheyla'nın karşısında mı yiyeceksin?
İyi.
Bence şunu almalısın. Bu bayağı büyümüş. Al.
Bakayım bir. Hayır, daha büyüğünü görmüştüm. Ya.
Tamam yeter onlar. Biraz dolgunlaşınca yersin.
Bence de. Bunlar ne? Bu ne?
Zaten çoğunu soğuk vurmuş. O vişne, onu yiyemezsin hamo.
Zaten normalde bir yemiş. Şurada bir yerde erik vardı.
Erik büyümedi. <laughs> Bence soğan toplamalısın yemek için.
Hayır.
Seneye bol bol meyve olur. Allah nasip ederse. Bu sene pek bir şey yok.
Nasıl büyümedi ya?
Oğlum bu normalde geç olan bir erik ya.
Bu ne? Şuna bak.
Onlar daha yenmez.
Açtır.
Acıdır o.
Aa. İyi, daha sağlamlar. Oo, şuna bak maşallah. Tamam, başka ne var? Gelecek.
Can eriğine bakalım. Varsa alalım.
Yürüyemiyorum ki terlikle burada.
Küçük terlik yersen öyle olur.
Forma. Bana göre kaç tane terlik var evde? Hiç. Yok, bu da daha yeni.
Ama o lezzetlidir.
Yeni eşkimeye başlamıştır bu.
Yok, o lezzetlidir bu can eriği. Bir tane al istersen.
Ama yok.
Tadına bakmak için al bir tane.
Kurumuş bir tane ya.
Bence al, tadına bak.
Bundan mı?
Hı hı. Büyüğünden al, şu büyük.
Bu da büyük bak.
Bunlar büyük evet. Büyüğünden al bir tane, tadına bak.
Tamam, iki tane yap.
Tamam. Bakayım. Tamam Nurettin, akşam meyven çıktı.
Yeter.
<laughs> Bak çiçeklerimi gördün mü?
Hani?
Çalılarımı. Arkadaşlar çalılarım büyüyecek de açacak mı derken açtılar.
Bunlar mı? Kargalara ne oldu bizim?
Çok güzeller. Heh? Karganın yukarıda bir tane yuvası var. Ekmeği oraya koydum.
Bu ne?
Ya baş belası sarmaşık. Onu yiyemezsin.
Ne bu?
O sarmaşığın meyvesi.
Ne ne yani?
Meyvesi işte.
Biz bunu yiyoruz parklarda, küçükken yiyorduk yani.
Hayır, bu o değil.
O değil mi bu?
Değil.
Merak ettim, içinde ne var bunun?
Recep İvedik'e dönme. Üzerine akar. Üzerine boya gibi bir şey var içinde. Şeyde adada ne bulursa yedi de sonra hayal görmeye başladı, ona dönme.
Bunlar kurumuş. Siz ne zaman ben sizi Recep İvedik'i izlediniz? Kargalar burada takılıyorlar. Siz ciddi ciddi gözüme çiçeklerim dikmedin değil mi? Ben ona bak.
Hayır ya, niye egzozuna çiçek dikeyim? Tipi tipe benzemiyor zaten. Onun neresine çiçek dikeyim?
Ne? Şöyle nerede? No, cebime doldur yakın.
Söyle, uyuyor. Onları yıka yemeden.
E, tabii ki. Her şeyi koymuşsun buraya.
Baban doldurdu da sonra düzenleyecek. Şimdilik attı ne bulursa.
Bunlar ne?
Ne onlar?
Tüp mü yapacaksınız?
Onlar şey, güllerin dibinden söktüklerimiz. Fasulyelere sırık yapacağız.
Ha, mantıklı. Şekli şekle benzemiyor diyor bir de, şuna bak. Neyi dikmemiş? Bak kötü mü? He? Şuna bak.
Şimdilik yatsın orada.
on yılı var bunun. Hadi ya, on yıl evlendikten sonra hepsini yapacağım. Hepsini. İnternet kablosu buradan abi. Buraya internet mi koydunuz?
Ne internet? Hayır, o eski kablo. Baban gülleri falan bağlamak için kullanıyor onu. O ses ne?
Ne? Helikopter, helikopter.
Uçak.
Helikopter. Bu ne? Burada ne yapıyorsun?
Yeni.
Ne bu?
Sprey boya, kapıyı boyadık. Kapı tertemiz oldu bak. Hayır hayır, yapma.
Şuraya cumhur.
Hayır. <laughs> Yapma.
Buraya ben bir kurcalayayım mı siz diyorsunuz?
Şey yapaydın, yarın toplasaydın, yarına domatesler de biraz daha kızarmış olurdu.
Ne? Domates, benim domates işim.
Domates.
Benim neyi?
Küçük küçük çeri domateslerimiz kızarmak üzere.
Çeriler.
Hı hı.
Aa, yarın da toplarız. Ne?
Hı. <laughs> Nurettin açılmıyor.
Açılmıyor, bura açılmıyor ki, kapı kolu yok.
Aç aç. Aa, kilitlendi.
Kız kapı kolu yok.
<laughs> Evet biliyorum, daha önce baban kaldı, ben çıkardım. Hadi çıksana.
Ya aç aç.
Hadi hadi.
Aç aç. Kapı kolu yok desene.
Orada yaşarım dedin, orada dur.
Ay niye söylemiyorsun kapı kolu yok diye?
<laughs> Sana kim dedi ört orayı diye.
Ay o.
<laughs> Açayım mı?
Ya aç aç, kapı kolu yok.
Anneciğim lütfen açar mısın?
Açar mısın?
Anneciğim lütfen.
Anneciğim lütfen açar. Ne alacağım? Hadi aç kız.
Sakın oraya girip de örtme bir daha, tamam mı?
Oo. Kimse de demiyor ki bana burada bu var. Duvar gibi.
<laughs> Anladın mı şimdi? Geçenlerde baban da kapattı kaldı dışa, içeride. Neyse ki burada ben vardım yanında.
Vallahi bu tüp kimin?
Şey Kadir amca, o doldurulup da verilecek. <laughs> Çık artık oradan.
Söyle. Oh. Akşam ben söyle buraya kapatmayın mı?
Olur, Süheyla çıldırır.
Tamam ne olacak? Şurada bir çay içeriz.
Öldürür. Arkadaşlar bu tuvalet kapısı, kapı kilit bozuk. Tabii eski bir kapı olduğu için içeri böyle içeriden kapatınca kalınıyor.
Şöyle, şöyle yapma. Şöyle ayarsız söker kapıyı.
Vallahi söker.
Hadi gidelim.
<laughs> Gidelim.
Bunları suya, suya mı yatırsam bunları akşama kadar?
Çileklerini al. Hayır ya, akşam taze yıkay. Şimdi yıkarsan sulanır.
Çok mantıklı. Aa geçen ben de bunu arıyordum.
Metreyi mi? Ne yapacaksın ki metreyi?
Eee? Odayı ölçecektim. Ne yapıyor burada bu?
Babam burada bırakmış.
Ben acıktım şimdi diyeyim.
Aa, akşamı da çok daha yeni öğlen oldu.
Ne?
Bu çiçek bahçe çiçeği. Köklerini dikmiştim, böyle büyüdüler. Yakında büyürseler güzel olurlar.
Ah garibim.
Çimlerimiz çıktı arkadaşlar.
Ah garibim. elli kere dedim de oraya koymayın diye seni koydular oraya. Ah garibim.
O her yerinden e, şey çıkardı. Kapatıyor kendini ama yanındakileri almak lazım. Başka bir saksıya.
Ya bırak bırak. Umursamadınız benim kaktüsümü ya.
Tabii tabii.
Ben onu tam Muğla'dan getirdim dayımdan.
Bu arada bunlar içerideki çiçeklerim güneş yaktı, mahvetti.
Adapte olurlar.
Olurlar mı?
Bahçe makası duruyor burada.
Evet, çünkü burada lazım oluyor.
Çok doğru. Ben gidiyorum. Şunları koyayım dolaba. Ben de susadım.
Evet, akşam yersin onları.
Ben gidiyorum. Bye bye.